Arkadaşlar yine merhaba. Ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Hemen yine başlattım. Ondan hemen bu videoya bakabilirsiniz. Hemen devamını da bakarsınız. Yakalamacılık 2 yazın. O zaman bu ikincisi de çıkar. O zaman ikinciyi de izleyebilirsiniz. Yani bu videoyu yakalamacılık 2 yazdım mı bu videoyu izleyin. Gidin parkta oynayın. Yine apartmana geldim. Kapı açılmış. Ha demince burada bir kadın vardı. Ondandır. Nerede bu Hasan Basri ya? Aha buradalar. Aha buradalar. Gel. Şimdi.
O zaman arkadan git.
Burada pislikler. Git lan.
Evet arkadaşlar.
Hadi yakala.
Hiç çekil lan.
YouTube çekiyoruz, yürüyün gidin.
Çekil, hiç kimseyle oynuyor. Neyse. Aynen çekil.
Aa, bunların kanalı da var. Çılgınlar çılgınlar.
Ben Kerem'le çekmiyorum.
Doğru ya, onlar kavga yaptı.
Ari.
Ha doğru ya, sen bana değdin, sen yakaladın.
Ben sana dedim geri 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 dedim. Geri zekalı bu ya.
Hayır, yeniden değmedi.
Tamam hadi.
Lan! Hasan Basri! Yakup yakalıyor. Kapat! Kapat! Kapat kapat!
Gir. Gir. Mama gir. Ya gir. Ya gir. Ay.
Oh! Öbür kapı da açık. Kapı duruyor. Oraya koşun. Oraya koşun.
Ya ya. Ben çok korkuyorum.
Hasan kamerayı göster. Hasan kamerayı göster. Gir gir. Kapat Hasan. Hasan zor dur.
Hasan kamerayı göster. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Niye kapanmıyor?
Dur ma. Çekin.
Orayı çok kapatmayın. Arka taraftan da gelebilir.
Hasan. Evet arkadaşlar. Hasan yanlışlıkla duvara gösterdi buradan.
Arkadaşlar olacak. Ben de buradayım. Ben de göstereyim. Lan Dilan. Hasta etmeyin bizi. Gidin parka.
Ya biz parka.
Kapıyı açalım ya. Pusuyor pusuyor. Buradan çıkamayız. Arkadaşlar sessiz olun. Zor yırttım. Acele ya. Bir sus.
Şikayet gelmiş biliyor musun? Ha şimdi. Annem söyledi.
Çık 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 çık. Çık. Çabuk.
Çıkıp da ebenizin nikahını görün.
Orada ben vallahi korkuyorum. Yok.
Orada görüyor. Orada orada.
Bir şey olmuyor.
Dur dur. Ya ben korkuyorum. Ye, aha. Burada. Ya kapat kapıyı.
Kaçma kaçmayın. Kaçma. Hasan Basri yardım lazım. Yardım gerek. Ah. Kapattım kapattım.
Çok ses yapmayın. Çok ses yapmayın.
Yardım etsenize de kaçıyorum.
Kamerayı bana versen.